Zaten valla ben zorla verdim ha, sonra verdim. İstemedim onu. İnşallah gelmez dedim. Dedim de. Duanızı alma. Duanızı alma arkadaşlar. Yavrum gidemezsin sen.
Efranur. Efranur. Tamam öbür taraftan kayın. Korktun mu? Başka gel biraz da başka oyuncağa gidelim. Hep burada oynamayalım. Efranur. Ervanur. Gel gel Ervanur.
Kimse yok değil mi?
Gel gel gel.
Çıkma.
Tamam. Gel gel.
O döner mi
Hoppa. <laughs> Bak bir biraz da başka oyuncağa gidelim. Efranur.
Niye bu daha da güzel?
Kızım öbür taraflara da gidelim. Hep bir yerde oynamayalım. Hep burada oynanır mı? Gel biraz da o yana gidelim. Gel Efranur. Şenay'ı da çağır. Hadi öbür tarafa gidelim. Gel. Ervanur. Ervanur. Oradan çıkılmaz kızım. Orada durma bak. Biri gelir çarpar. Orada durma. Biri gelir çarpar bak. Gel. Hadi gel. Biraz da başkasına gidelim. Hani şey Efra nerede?
Efra! Gel şimdi gidelim.
Efranur. Ervanur gel öbür tarafa gidelim. Ervanur. Tamam Efranur biraz da öbürlerine gidelim. Gel hep bir yerde durmayalım.
Ya ben çıkamıyorum oraya, siz nasıl çıkacaksınız?
Öğrenirsin.
Ama sen ama hiç çıkamazsın. Ben çıkamıyorum, siz çıkamıyorsunuz. Alın işte, korkunç mu?
Hadi gel başkasına gidelim olmazsa.
Bak. Evet, sallanıyor mu sallanıyor.
Gel.
Hadi koşun öbür tarafa.
Başka bir oyuncuya gidelim. Efra gel başka oyuncuya gidelim, yine geliriz buraya. Hep aynı yerde oynamayalım. Gelin. Koşma koşma. <laughs> Koşma Efra koşma.
Yavaş. O dönmüyor Ervanur, dönmüyor. Gel başkasına gidelim. Gelin hadi, orası şey dönmüyor. Gelin başkasına gidelim.
Yeri göstereceğim.
Efra burası güzel mi? Beğendin mi? Bir daha gelelim mi? Tamam hadi bakalım. Çıkamadın mı? Şuradan tut, şuradan. Ha bak oralara bas, şuraya bas. Şuraya bas. Bak şuradan tut, ipten tut, ipten tut. İpten tut. Ha tut. Bak şuradan tut lan. Şu ipten tut, ipten. Ha. Ha kay oradan. Kay hadi. Hoppa. Bir de öbür tarafa çıkalım mı? Bak oradan çık. Merdiven var orada herhalde. Şey mi var? Merdiven yok. Burada da şey var. Ha çık oradan. Oradan çıkılıyor mu? Merdiven var mı orada? Evet hadi gel bakalım. Çok güzel yapmışlar değil mi burayı?
Yeşil pembe.
Kay bakalım. Hoppa. Burası küçük yeri gel. Bebekler için burası.
Biz yaşlı bir yere.
Aysima'yı da getireydik. <laughs> Efra burası neresiydi? Söyle bir arkadaşlara gel be gel. Kırık mıymış? Oradan düşersin, oradan geçemezsin. Oradan çıkabilirsin merdivenden.
Biz de kaydıraklara gidelim. Hadi.
Efra bekle, Efra Nur.
Ya biz kaydıraklara gidelim. Onlar daha eğlenceli.
Efra bekle, Efra Nur. Bekle, hayır bekle.
Göksel dayı sen buna çıktın mı hiç?
Yok çıkmadı. Yukarıya mı çıkılıyor buradan?
Ha?
Yukarıya mı çıkılıyor?
Evet. Yukarıya çıkılıyor. Efra!
Nereye gitti o?
Gene turuncu yerde kayacağım. Gelin.
Çıkmadın mı sen? Oradan çıkılmaz Efra. Efra şey merdivenden çık Efra şuradan.
Gelin. Değişik bir şey buldum.
Merdivenden çıkın merdivenden.
Onu birazdan yapalım ya.
Tamam buna çıkın, buraya çıkın biraz oynayın burada.
Ben buna çıkacağım.